Evet, yani ilk iki konuğumuzla biraz bu dünyanın size kapılarını açtık. Biraz şimdi üçüncü konuğumuzdan itibaren size evinizin kapılarını açıp evinin içinden biraz bir şeyler anlatalım istiyorum. Çok çok değerli bir yazar konuğumuz var efendim. Sayın Turgut Tunç hattımızda. Merhabalar Turgut Bey. Alo.
Merhabalar, iyi yayınlar Serhat Bey.
Çok teşekkür ederim Turgut Bey. Kısa bir kesinti oldu. Turgut Bey, sizi tanıyarak başlayalım mı efendim?
Eyvallah. 1971 Beykoz doğumluyum. Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Yüksek Lisans mezunuyum. Yayınlanmış bir kitabımız, zaman zaman da farklı mecralarda yayınlanmış yazılarımız mevcut. Gezgin Gurmeyiz isimli bir blogdan yola çıkarak sonrasında insani yardım faaliyetleri yurt içi ve yurt dışında birçok organizasyonda asbelkader lokomotif olmaya çalışıyoruz. Böyle, kısaca böyle diyelim.
Peki Turgut Bey, şimdi geçtiğimiz hafta sizin bir basın bülteninizi gördüm. Üşenmemişsiniz. Gerçekten de mükemmel bir basın bülteni hazırlamışsınız. Ve konuya tersten girmişsiniz. Şimdi biz çocuklarımızı nasıl okutmalıyız, ne yapmalıyız, onların eline kitabı nasıl vermeliyiz, onların bunları okumasını nasıl sağlamalıyız diye konuşurken siz çocuğun okuma sevgisini nasıl öldürürüz diye bir basın bülteni yazmışsınız.
Evet.
Mükemmel bir bakış açısı. Gerçekten çok güzel anlatıyor. Biraz bu bakış açısından bahsederek başlayalım mı efendim?
Eyvallah. Şöyle, önce belki geçmişte kendi yaptığımız hataları dışa vurduk. Sonrasında da gördüğümüz, çevremizde gördüğümüz eksiklikleri paylaşmaya çalıştık ki dikkat çekici olmasına baktık. Niye? Ebeveynlerin hatalarını görmediğini, geçmişte kendinden yola çıkarak bu hataları aslında bir nevi yüze vurmak gibi düşünün. İşte o anaokulunda bir çocuğu okumaya zorlamak gibi. Hay hay, anaokulunda çocuklar okuyabilir, yazabilir ama bu her çocuk değil, bu sizin çocuğunuz olmayabilir. Yani bu ayırt etme noktasını biz mi karar vereceğiz? Onun dışında bir ceza olarak okumayı kullanıyoruz. İşte teknoloji programındayız.
Ah sormayın, o çok kötü.
Ya işte bak, tableti kullanmana izin veririm ama işte 20 dakika şu kitabı okumak zorundasın. Bak bu kitaptan da soru soracağım. Bu çocuğa bir daha kitap veremez.
Kitap okumak zorundasın dedikten sonrasını zaten çocuk duymuyor.
Tabii. Ya da abartılı ödüller vererek 20 dakika bunu okursan şöyle bir şey sana, o sevdiğim bilmem işte şunu alacağım, bunu alacağım. Sonra abartılı ödüller azaldıkça okuma oranı da düşecek. Ama sen buna da bu kadar okunmaz ki olacak. Yani hani şey var ya, 3 kuruşa 5 köfte hikayesi. Amiyane tabiri.
Evet, evet.
Biz bunun önünü açıyoruz.
Bir bedel haline getirirsek okumayı, çocuk onu sadece bedeli karşılığında okur, bedelini alır ve biter. Kenara koyacak bir şey olmaz. Bir de istediği kitabı okumasına izin verme hali. Bu çok göreceli bir şey aslında. Hani çok doğru mu değil mi ama takip ettiğimiz sürece bizim de zamanla yönlendirmemizle o okuduğu kitaptaki hataları, belki onun için çok erken olabilecek bir kitapsa, ya bak burada böyle bir şey demiş, bunun şöyle şöyle sakıncaları var deyip biz de o kitabı okursak o kitabın hatalarını görüp onu uyarabiliriz. Bir de kitaplar bizim hep çocukların erişemeyeceği yerlerde. Yani mesela biz anaokulundan itibaren bir çocuğun kitap okumasını istiyorsak salonumuzda veya çocuğun odasında yere yakın boy hizasında küçük kütüphaneler, böyle 15-20 kitaplık tatlı kitaplar, böyle görüntüsü de hoş, işte ne bileyim dış görünüşüyle önce aldırılacak, sonra içine kendini bulacak kitaplarla oraları süslemeliyiz ve o süsler onun hayatının kalan kısmında yol arkadaşı olması gerekiyor.
Evet.
Bir de biz acaba doğru rol model miyiz? Yani biz birileriyle, tabii biz mesela kuzenlerimizle, arkadaşlarımızla telefonla görüşürken eline tutuşturduğumuz teknoloji ürünleriyle mi uzaklaştırıyoruz?
Biz okuyor muyuz değil mi?
Ya da biz sürekli zaten telefondayız, zaten sürekli gruplardayız, işte yayınlardayız, görüşmelerdeyiz, 8'li 10'lu gruplarda. O çocuğa nasıl kitapla ilgili bir yönlendirme yapabiliriz ki? Biz rol model değiliz. Aslında Herrick diyor ki hiç solmayacak bitkiler kitaplardır diyor. Biz o kitapları çocuklarımızın gönül bahçesine serpiştirebilmemiz için kendi dünyamızda da kitaba çok ciddi yer vermemiz gerekiyor. Baş köşede olması gerekiyor. Çocuk sizin okuduğunuzu görmesi gerekiyor. Ya da bir konuyla ilgili örnek verirken kütüphaneden kitabı çıkarıp bak burada da böyle demiş deyip kitabı eline tutuşturabilmeliyiz. Orada onu görmeli. O doğruyu. Bir de ebeveynler, mesela diyelim ilkokul öğrencisi, çocuğu okuldan almaya gittiniz. Çocuğunuzun arkadaşının elinde bir kitap gördünüz. Bir sonraki gün ona bir kitap getirerek kitap değiştirme, kitap takası yoluna giderek birbirlerine o kitapla, okudukları kitaplarla ilgili yorum yapma becerisi ve iletişimi güçlendirmek gerekiyor. Yani çocuklar bugün 5,5 inç, 7 inç, 10 inç ne derseniz buralara hapsolmuş durumda ve biz onların kelime dağarcığını da aslında genişletebiliriz bu yolla. Niye? İletişim bitti. Evde iletişim yok.
Evet.
Herkes bir odada, kendi dünyasında. Çocuklarla kitap takasıyla, aa ben de okudum, ya şurasından çok etkilendim diyerek birbirleriyle diyaloğun da önünü açarız aslında.
Doğru söylüyorsunuz. Valla evet. Peki bir şey soracağım size ya. Yani şimdi ne bileyim ben de çok kitap okuyan bir insandım. İşte ne bileyim evin içindekiler de çok kitap okuyan insanlardı. Eminim ki birçok arkadaşım var etrafımda. Hakikaten kitap okuyan insanlar ama çocuklar bir şekilde bu kitabı okumak istemiyorlar. Bunun sebebi ne olabilir sizce?
Hı hı.
Yani bu gelişen zamanın getirdiği bir şey mi?
Ya aslında biraz da herhalde yine bizden kaynaklı. Biz merkezimize koyduk zannediyoruz ama merkezimizde değil. Çünkü çocuk onunla yoğrulursa, onunla yaşarsa ya da günün bir anını, en az 20 dakikasını, 30 dakikasını yatarken ya da kalktığında hemhal olursa onun da merkezine ve dünyasına koyarız. Dediğim gibi biz bunu eğer bir kere bile bir ödül mekanizması olarak koymuşsak, bir kere bile bir ceza mekanizması olarak koyduysak o bir kere veri tabanına ya da oradaki database'ine yerleşti. Teknolojik terimlerle hani şey yapıyorum. Biz onu artık oraya modladık belki de o olumsuzluğa.
Aha.
Ben mesela geçenlerde bir öğretmen hanımla konuşuyoruz bir çay kahve ortamında. Dedim ki çocuklara eğer bunu aşılamak istiyorsanız kitap fuarlarına gittiğinizde imzalı kitap biriktirmesini önerin.
Çok güzel.
Bir yerde mesela bir konu açılıyor.
Çok güzel.
Aa işte onun bende imzalı kitabı var biliyor musun? Onu böyle bir fark gibi hissedecek. Aslında hiçbir belki önemi var yok. Maddi manevi ama çocuk elindeki sayıyı arttırabilmek için okuyacak. Yarın karşı karşıya geldiğinde belki ya işte Hulki Bey sizin şu kitabınızda şuradan çok etkilendim. Hakikaten hiç o zamana kadar fark etmemiştim ama ne kadar da hayatımızın içindeymiş diyebilecek çocuk.
Valla tabii son olarak size şunu da sormak istiyorum. Şimdi kitabın rakipleri çok güçlü. Yani bir telefona, tablete, bilgisayara falan, televizyona baktığımız zaman gerçekten de saniyede o kadar çok mesaj veriyor ki bu aletler, edevatlar.
Evet. Ama kokusu var. Ama kokusu var.
Çocuk şey yapamıyor, bundan kaçamıyor. Yani artık 35 saniyede bir yeni bir şey olmazsa çocuk kendini yetersiz hissediyor ya da sıkılmış hissediyor. O yüzden de hadleri çok düşmüş durumda çocukların. O beklentileri çok yüksek kitaptan. Yani kitapta öyle bir kitap yazmalısınız ki 3 satırda bir bir şey olmalı, bir dünya patlamalı yani. Aynı seviyeye gelebilmek için.
Evet.
Kitabın böylesi bir dezavantajı da var değil mi efendim?
Kesinlikle ama kitabın hani belki yeni jenerasyon çok hani bilmez ama biz kitabın kokusu ve dokusu var derdik. Kitap kokusunu alacaksınız. Mesela ben e-kitaplarla ilgili hani uygulamalarda bakıyorsunuz. Tamam dinliyorsunuz, okuyorsunuz ama o kitabın hani o eliniz değecek ya.
Biz hani öyle, biz en azından öyle alışmış.
Ben buna çok katılmıyorum açıkça söylemek gerekirse. Ben seslenen kitapları daha çok dinliyorum.
Ama şöyle, tamam eyvallah ama sizin sorunuza cevap olması bakımından ben bizim jenerasyon için söyledim. Yeni jenerasyon için dijital kitaplar, işte yoğunlukta belki okuyamıyor ama dinleyebileceği uygulamalar, bunlar çok ciddi aslında bir avantaj.
Tabii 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 tabii.
Bunları yönlendirebiliriz. Bunların üyeliklerini çocuklarımıza ücretsiz yaparız. Ya orada dursun. Ben bunun bedelini okuyorum. Ya hiçbir şey yapmazsan hani ayda bir kitap bile bitirebilirsin. Şöyle 100 sayfalık, günde 5 sayfa, 10 sayfa baksan dursun, okumasan da. Çocuk üstten akıştan onun reklamları vesaireleri geldikçe bir an kendini orada bulur ve ben gerçekten kendinden bir şey bulursa, sizin dediğiniz gibi sürekli değişen bir şeyler. Tabii burada yazarların işi de çok zor. Ha, tamam, kitap kurtlarına sunuyorsunuz ama dediğiniz gibi ilgi çekecek, onların ilgisini uyandıracak ve kendini o serüvenin içine atacak.
Evet, evet.
Bunu bitirmeliyim, sonu ne olacak diyebileceği şeyler çıkarmak gerekiyor. Kaldık Türkiye'de
Dediğim gibi kitabın rakipleri çok kuvvetli, çok renkli, çok mesajlı Turgut Bey.
çok fazla.
Vallahi çok teşekkür ediyorum ben verdiğiniz bu çok değerli bilgiler için.
Çok çok. Ben teşekkür ederim. Güzel bir konuyu ele aldık.
Bunlardan da sonuna kadar faydalanacağız inşallah efendim.
<laughs> Eyvallah. Kolaylıklar diliyorum. İyi yayınlar. Zaman ayırdığınız için teşekkürler.
Saygılar sunuyorum.
Teşekkür saygılar.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Sağ olun.